Vitra Urbancrete serisi gri rengi. Şu an gördüğümüz ürün Urbancrete serisinin 60'a 60 gri rengidir. Urbancrete serisi brüt beton görünümlü Color Body porselen karosu kategorisine girmektedir. Gördüğünüz gibi ürün betonun doğal efektini sahiptir ve ürünümüzün rektifiyeli olması özelliğiyle 1 milim kadar derze uygulayabiliriz. Ürünümüz mat bir yüzeye sahiptir. Ürünü iç mekanda, dış mekanda, banyo zeminlerinde, duvarlarında, ıslak hacimlerde, balkon, teras, kafe gibi, garaj gibi yerlerde rahatlıkla kullanabiliriz. Ürünümüzün donma dayanıklılığı vardır. Yine kış aylarında da hiçbir sıkıntı yaşamayacağımız, rahatlıkla dış mekanda kullanabileceğimiz bir üründür. Tekrar yüzeyini göstereyim.